Oğlum burada cidden atlıyor musunuz? Bir şey var sandım. Şunlara baksana. Benim de demirlerim iyi ha. Ben şöyle bir gül falan bir şeyler alayım. Ee, şununla takas edeyim. Gül yani bir şey. Bir şey diyemezsin herhalde diye düşünüyorum. Al bir tane daha geldi abi. Bak buradan gelecek. Şu aktarımı görelim. Tabii ölmesini beklersek şu an bir acı acı Iron Golem'in ölmesini bekleyeceğiz. Bak. Direkt demirler buradan löp löp aktarılıyor buraya. Bu da böyle bir şey. Adamlar baya baya bizim onca zamandır devlete yapamadığımız şeyleri yapıyor. Acaba bende mi sıkıntı var diye düşünmeden edemiyorum. Yani ben vergileri alıyorum da düzgün yatırım yapamıyor muyum acaba? Onu düşünüyorum. Baksana. Haste'leri de var daha hızlı kazabilmek için. Keşke şu olsa. Yeşil cinin örümcek adam bağladığı gibi şu köylerden birine böyle kovboy gibi halatı atar. Birden böyle kemerime bağlar, sonra da uçar giderdim. Ondan sonra da düzgün bir slime'sı alana tıkardım onları. Hiçbir sıkıntımız olmazdı. Ama bizde de var yavaş yavaş. Aa, Piglin Farmı da var. Bir dakika, Piglin Farmı o zaman büyük ihtimal adamlar buradan gitmiş olsa gerek. Adamların Piglin Farmı da var. Ama yollar biraz garip. Hatta biraz değil, bayağı garip. Ben şu an bayağı içine sıçmış olabilirim. Çünkü adamlar altın farmı da yapıyor. Nether'ın üzerine belli bir yer kurduğunuzda oraya deli gibi farm yapabiliyorsunuz. Altınlar sınırsız bir şekilde gelip gidiyor. Yanlış mı? Tamam abi, gösterin bakalım. Adamlar nereye gizlemiş olabilir ki total? Tamam, geldim abi. Acaba yanlış yönlendiren merdiven yapıp altsa böyle bir yer mi yaptılar? Bir dakika lan, çok mantıklı değil mi? Gizli yer yapıp aşağısına başka merdiven koyup başka yere yönlendirmek. Ama şu an ne yapıyorlar inanın ben de bilmiyorum. Ee, nerede bu farm? Cidden ben de algılayamadım. Durun abi. Discord konuşma şeyini de getireyim de bir. Arkadaşlar.
Alo.
Nasılsınız?
Alo. İyiyiz.
Ee, iyi misiniz? Tamam, ben şöyle bir şey yapıyorum da.
İyiyiz.
Çato bir konuşsana. Çato'nun bug'a girmiş galiba. Sürekli çıkıyor şeyde.
Ha yok.
Heh, tamam tamam.
Ha o şey oluyor, aynen bug oluyor.
Tam chat. Şimdi başlıyoruz. Beni tuzağa çektiler bu arada vatandaşlarım galiba. Bir yere götürmeye çalışıyor. Ben şu an teröristlerin içerisindeyim bilmiyorsanız.
Nasıl?
Adam, adamlar büyük büyük farm yapmışlar.
Nasıl yani?
Şu an Nether'ın çatısındayım.
Ne?
Gelişmiş teröristler.
Hmm.
Adamlar Nether'ın çatısına farm yapmışlar. Bunu sen düşün. Daha...
Bug'la çıkılan yer mi?
Hmm, merdivenler.
Aynen bildiğim bedrock'ı kırmışlar. Aynı o şekil. Acaba nereye gidecekler, o da ilginç. Tam yeri de belli değil bu arada.
Aha.
Nasıl buluyor? Mantarlarla mı buluyorlar acaba yerini?
Aha. Tamam. Tamam. Aman Allah. Aman Allah. Öldü mü orada bu arada? Bilmiyorum. Ölmedi galiba. Şuna bak. Şu farma bak. Oğlum veletleri bir de kesiyorlar.
Ne işe yarıyor bu?
Bak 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 veletlere bak. Iron Golem'e dalmaya çalışıyorlar. Bir tane de yani karette karette bırakıyorlar oraya. Sonra şey oluyor bunlar. Lan nasıl olur ya? Girip ben ağzınıza sıçmalıyım bunların. Yumurtaya gidiyorlarmış. Iron Golem de galiba onlara damage vuruyor.
Hı hı.
Düşüyorlar o sırada. Düşerek ölüyorlar. Huniler <laughs> diye çekiyor. Ha, Iron Golem vurduğu için experience geliyor. Tak, tekniğe bak lan. Yumurtaya geliyorlar. Kıramıyorlar. Iron Golem vuruyor. Experience geliyor. Hem experience farmı hem gold farmı aynı anda.
Hmm.
Çok acımasız. Evet, çok acımasız ama bir yandan da adamlar zaten ölmüş. Acı falan eşiği bence yoktur. Adamlar neden üzülsün? Böyle biz iskele bak. Biz devletimizde iskele aramaya çalışıyoruz. Adamlar bildiğin bütün <laughs> iskeleleri yapmışlar dediği gibi. Burası da gazlar içindenmiş ama gazlar nereye? İskele vereyim mi? Çok var. Tamam abi. Siz de olmasanız nasıl yapacağız acaba? Tamam. Bak bak bak. Deli gibi düşüyor. Bak bak bak, yağmur gibi yağıyorlar. Bu dünyanın en iyi farmı gibi bir şey. Bir tane daha düştü. Ben bir aşağı inmek istiyorum. Bir de korkutucu olan aşağısını göremiyorsun ya. Ha, pardon, aşağıda değil. Şurada bir yerde sandıkta. Burası. Aynen. Hayır. Tamam. Şuradan bakmam gerekiyor. Hayır. Oo, öleceğim, tamam. Sakin ol Doğukan. Sakin ol. Hiçbir şey olmadı. Bu arada Feather Fall'ım olmasa büyük ihtimal ölmüştüm. Tam sakince çıkacağım ya. Şöyle yavaş yavaş. Zaman alacak biliyorum ama olduğu kadarıyla. Büyük ihtimal orada inişi vardı ama. Bedrock'ı nasıl kırmışlar? Bedrock'ı belli bug'larla kırabiliyorsunuz. Pistonlu sistemler var. Belli teknikler var. O tarz şeyler. Çok bilmiyorum. iki B iki T'de yapıyorlardı bunları ama iki B iki T'de bunlar çok yapılıyor diye en sonunda yani en yukarı çıktığınızda damage yemeye başlamıştınız. Ölüyordunuz. iki B iki T'de böyle en önlediler. iki T N T, iki piston, iki opsi, bir trapdoor, bir şalter. Hazelnut ne istedim ben anlamadım ki. Ne?
Çıkış şeyi galiba.
Ha, benim buradan çıkabilmem için ücret mi? Bak Golden Sword'lar var. Aa, ha, kırmak için bedrock, <laughs> bedrock kırma tarifi. Ee, Smooth Stone, Gold Nugget'lar burada var. Burada da bak gold'lar burada. Genelde bu kılıçlar var. Kılıçları bir şey çevirebiliyorsunuz mu? Ben onu anlamadım ama.
Yani çok etkili göz, görünüşte daha iyiydi. Çürük et de var. Fakire fukaraya en azından verirsin. Eritebiliyorsun. Oha. Cidden eritebiliyor muyduk? Ve altın veriyor. Bu adamlar cidden, yani bu adamlar iki bin otuzda falan yaşıyor. Biz iki bin yirmi birde yaşıyoruz ne yazık ki. Bir de experience'dan kasıyorlar. Ee, ben abi benim için çok tehlikeli bir yer ya bu. Normal standart bir yeri yok buranın galiba. Ben de experience almak istiyorum bu arada. Daha çok buranın de, e, avantajı experience. Benim silk taşım var, şey var. Oğlum cidden iki bin otuzda yaşıyor bunlar. Uçurgaçlarım olmasa bittik. Ama en azından Çato da bizim için bir şeyler yapıyor. Bak bak experience için nasıl da. Mesela yerini biliyorum. Arada bir gelir kendi devletim için. Abi bir sonraki durağımız End Farm'ı mı? Bu...
Enderman Farm'ı yaptılar da.
Evet, evet, anladım zaten onu de yani bu kadar hızlı yapılması.
Ne?
Ben gecenin dördünde beşinde böyle şey yapıyorum, giriyorum. Has Noodle hala oyunda. Adal hariç mi?
Hazel hep öyle aşkına.
Nether'da biri varsa verimsiz. Herkes dünyaya gitsin. Adal hariç demiş. Tamamdır. Ya benim varlığımla daha da coşuyor farmlar. O yüzden buraya da yer, yerlerini yapmışlar. Şöyle geçeyim. Bu adamlar cidden ayrı iyi. F O V doksan üç onu düzelt. F O V doksan değil doksan üç olunca çok büyük fark var. Özür dilerim. Bu arada neden ben buraya geldim? Ha bir daha buradan gideceğim galiba. Orası değil mi? Dur bir daha gideyim. Burası mı? Bu... Ha tam tam pardon. Ha bu arada End Farm'ı şöyle çalışacak chat. Endermite'lara Enderman'ler saldırmaya çalışıyor. Ve orada da bayağı experience alabiliyorlar. Ender Pearl alıyorlar gibi gibi. Bir tanesini böyle sürekli pearl ata ata bir tanesini çıkartıyorsunuz. Ondan sonra sürekli olarak döngüye giriyor. Yukarı koyduğunuz an Enderman'ler ulaşamıyor. Ona isim veriyorsunuz, öldüremiyorlar da. Sürekli suda pat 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 gerizekalılar ölüyor. Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Tabii ne kadar doğru hatırlıyorum bilmiyorum. Bu adamlar işin ehli abi. Şimdi şuradan End Farm'ına doğru gidelim. Herhalde bizim End Farm'ına doğru gitmişlerdir. Yani bu kaç tane End'e gidebilirler ki? Bu portal değil mi? Aynen. Bir de şu çamurlu yolu, Kagiz'in bok ettiği, bok bulaştırdığı yolu bir yaparsak güzel olacak. Yani şu an iki bin otuzda yaşıyor olabiliriz ama hala sıkıntımız var. Hadi bakalım. Ben bunu çok yapmak istiyordum da adam üşendiğim her şeyi yapmışlar. Gel gel nasıl? Yine mi farklı yerden? Ey maşallah be. Süper müper gizli ordu level farmı. Ordu le... Ha bir de biz görmeyelim diye adamlar aşağıya koymuş bunu chat.